Hem yani bugün üçüncü sayfamız ile devam edeceğiz. Görüşümüz yani bugün sefamızda yılın fasılları, aylar ve günler bilen devam edeceğiz. Seasons bu yılın fasılları manisini veriyor. Spring bahar paslı, Summer tomuz paslı, Autumn ya da Fall güz paslı Winter, göz paslı. Her paslı için bir tane meselen bilen devam edeceğiz dostlar. My favorite season is spring. I went to Maria last summer. My friend lives there. Geçen Thomas paslı Mara gittim. O yerde dostum yaşayar. People say that this place becomes very beautiful in autumn. Adamlar bu yarın güz pasında Gatovo'dan bolyandığını aytyalır. Lots of animals prefer to sleep during the winter season. Köp hayvanlar gış paslı boyunca yatmanı gogarayalar. Months. There are 12 months in a year. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Görsünüz ýal dostlar, bir ýylda 12 ay bar. Munu hem mämemizden bilýärs. Bilmeýän bolsak, ayyp bolardy. Bu aylaryň ählisi, ýani türkmençede biziň aýlary ay aýtışymyzy gatymlendir. Mysal üçin January, biz ýanwar diýäs. Bu bu kitap mezeno ýöni aşakdaky 2-nji ay February. Bu Türkmen dilinde de fevral ayı, doğru mu? Mar. Bu da Türkmen dilinde Mart. Dördüncü ayımız. April. İngilizce dilinde April. Beşinci ayımız. May. İngilizce dilinde May. Altıncı ayımız. Türkmen dilinde Iyun. İngilizce dilinde Gün. Yedinci ayımız. Türkmen dilinde Iyul. İngiliz dilinde July. Sekinci ayımız Türkmen dilinde August. İngiliz dilinde August. Dokuzuncu ayımız okulların başlayan ayı. Türkmen dilinde September. İngiliz dilinde September. 10 ayımız bizim dilimizde October. İngiliz dilinde October. 11. ay bizim dilimizde November. İngiliz dilinde November. En sonka ayımızı December ayı. İngiliz dilinde de December. Ayları go düşünmemiz için bir iki saniye meselemler bilen devam edeceğiz. He will go back to school in September. Oğul, sen ayında okuva izine gelir. Ya da izine gider.

Ol 1857. yılın iyun ayının 8'inde öldü. Yata nereye olsun olsun, doğru mu? I have known her since May. Onu, May ayından beri biliyorum. From January to March, we need to work much more. Bu sözlerimizin Türk mülki dostlar. Yanvar ayından Mart ayına çinli bizim. Haz köp işlememiz gerek. En son iki meselem sözümüz. My birthday is on the 7th of January. Benim doğulan günüm Januar ayının geçtiğinde. Şu sözümüzde, Govindsveren sebebi İngilizce'de, doğulan günün şu yıldaydı aydılar. Days. Bu yerde hepten günleri hakkında öğreniriz. How many days are there in a week? Bir haftada ne gün var? Çağışık cevap verer. There are seven days in a week. Bir hepte de yedi gün var. Heptenin yedi gününün adları bilen devam ediyoruz. Monday. Birinci gün yani. Durçen bir günü. She bought this car last Monday. Ol bu avutuluğu geçen durçen bir günü aldı yani bot perde satın aldım manasını verir dostlar. Tuesday. İkinci gün. I and my friends go to a bookstore every Tuesday. Men ve menin dostlarım her ikinci gün bir kitap dükkanına git Wednesday. I have decided to meet them this Wednesday. Men olar bilen şu yani bu üçüncü gün doğuşmana karar verdim. Thursday. Tomorrow is Thursday. After tomorrow is Friday. Ertir dördüncü gün. Ertirden sonraki gün. Anne günü. Friday. Anne günü. Today is Friday. Bugün anne günü ya da beşinci gün. Saturday. I didn't see him since that Saturday. Men onu all 6. günden beri görmedim. Bu meselemde this Sunday yazman unutturun dostlar. Şu ayda. I promise that I will pay you off this Sunday. Bunun yazılması gerektiği yönü unutturun. Başla. I promise that I will pay you off this Sunday. Bu dinç jalış günü sana bergemi tölerin. Pay of off. Yani, bu ne manin beri? Misal için sizin birine bergeniz var. Doğru mu? Misal, mesela 5 milyon manat bergeniz var. Ve berde siz pay of diyen bolsanız 5 manatın tölerin deyip söz veren Yani, бұл видеоны көргеніңіз үшін көп сау болың достар неиі бір бар болса маған инстаграм яда твиттер арқылы жазып білерсіңіз. көп сау